Merhaba arkadaşlar. Mukavemet dersimizin 6. hafta, uzaktan eğitimdeki 6. hafta konularıyla devam ediyoruz. Bir önce anlattığımız derste <clears throat> bileşik yüklemenin <clears throat> ne olduğundan bahsetmiştik. Bileşik yükleme farklı yükleme tiplerinden bir veya pardon iki veya daha fazlasının aynı anda uygulanması durumunda gerçekleşen yükleme durumuydu. Ve bu durumda oluşan gerilmeler de, yani uygulanan yapı elemanı veya makine elemanı üzerinde oluşan gerilmeler de süperpozisyon yöntemi kullanılarak hesaplanabiliyordu. Bu işlemlerin nasıl yapıldığını anlattık. Örnek bir tane de soru çözerek durumu anlatmaya çalıştık bir önceki dersimizde. Sonrasında simetrik kesitlerde eğik eğilme durumunu ele aldık. Bunun da iki farklı eğilme momenti, farklı iki eksen üzerinde uygulanan eğilme momentlerinin neticesinde yine bir bileşik yükleme durumunun oluştuğunu söyledik. Ve bu durumda yapılacak olan işlemleri ve gerilmelerin hesaplanmasını, gerilmelerin nasıl hesaplandığını gösteren bir genel denklem elde ettik. Sonrasında dairesel kesitlerde eğik eğilme ve burulma durumunda bu bileşik yüklemenin nasıl oluşacağını anlatmayla devam ediyoruz. Şimdi dairesel kesitli elemanların, yani özellikle güç ileten millerin herhangi bir kesitinde aynı anda Z yönünde ve Y yönünde eğilme momentleriyle T burulma momenti oluşabilir arkadaşlar. Bu da eğik eğilme ve burulma durumunun, yani bileşik yükleme durumunun bu tip makine elemanları üzerinde oluştuğunu bize söylüyor. Şimdi dairesel kesitler de simetrik olduğu için eğilmeden kaynaklanan gerilmeler <clears throat> aslında bir numaralı, az önce bir önceki dersimizde anlattığımız bir numaralı denklemden elde edilebiliyor arkadaşlar. Kayma gerilmesinin büyüklüğü ise burulma momenti bölü atalet momenti çarpı rho değeri, yani uzaklık denkleminden bulunabiliyor. Ve kritik nokta için akma kırılma kriterleri bir önceki örnekte verdiğimiz gibi uygulanarak kontrol yapılabiliyor. Ancak bu işlemler burada anlatacağımız, bu konuda anlatacağımız şekilde daha da basitleştirilerek işlemleri yapmanız açısından daha da kolaylık sağlanacak. Şimdi dairesel kesitlerde eğik eğilme ve burulma durumunun şematik gösterimine baktığınızda o 14 numaralı slaytınızda verilmiş durumda bu durumun nasıl gerçekleştiği. Gördüğünüz gibi dairesel bir kesitimiz var, mavi renkle gösterilen ve bu kesit üzerinde Y ve Z yönlerinde eğilme momentleri ve saat yönünün tersinde kırmızı renkle gösterilen T momenti, yani burulma momenti uygulanmış durumda.
Şimdi kesitimiz dairesel olduğu için eğilme momentlerinin bileşkesi alınıp tek bir moment gibi düşünülebiliyor arkadaşlar. Onu da B resminde görüyorsunuz. Y ve Z eğilme momentlerinin bileşkesi alınmış ve M momenti haline getirilmiş. Bu da <clears throat> sağ el kuralına göre bu işletilerek bunun oluşturacağı gerilmelerin nasıl olacağı belirlenmiş. Buradaki M'nin değeri neydi? MY'nin karesi artı MZ'nin karesi ve bunların toplamının karekök içerisinde yazılmasına eşitti. Yani klasik bu geometride yaptığımız hipotenüs hesabı arkadaşlar. Bileşke momentin büyüklüğü onu oluşturan eğilme momentlerinin karelerinin toplamının karekökü şeklinde. Şimdi eğilme açısından dolayı en büyük gerilmeler A ve B noktalarında gerçekleşecek arkadaşlar. Onların da gösterimini bir alttaki resimde 14 numaralı slaytınızdaki alt kısımda bulunan resimde gösterdik. Sağ el kuralına göre baş parmak M yönünde ise, yani burada gösterilen şekilde M'ye dik doğrultuda üstteki liflerin çekildiği, alttaki liflerin ise basıldığı anlaşılıyor arkadaşlar. A ve B aynı zamanda çevre noktalar olduğu için, yani çevresel eksen üzerinde bulundukları için burulma momentinden kaynaklanan kayma gerilmesi bu noktalarda ve diğer tüm çevre noktalarında maksimum değere sahip oluyor arkadaşlar. Şimdi bu durumların da şematik gösterimleri yine dediğim gibi 14 numaralı slaytınızda sol altta ve sağ altta gösterilen mor çemberi üzerinde verilmiş durumda. Sol altta gördüğünüz gibi A çevresel A noktası üzerinde bir kesit çıkarılmış bu dairesel eleman üzerinde ve bu A ile gösterilmiş ve bunun üzerinde gördüğünüz gibi yine X yönünde bir normal gerilme ve burulma momentinden kaynaklanan bir kayma gerilmesi oluşmuş durumda. Bunları da mor çemberi kullanılarak mor çemberi üzerinde yerine koyduğumuz zaman D1 noktasının değeri sigma x, yani normal gerilme değerinin maksimum, normal gerilme x yönündeki normal gerilmenin maksimum değeri ve kayma gerilmesinin negatif yöndeki değeri. D2'ye baktığımızda burada x yönünde herhangi bir değere sahip değildi. Bunun D2'nin değeri de maksimum kayma gerilmesine eşitti. Çünkü noktamız çevre üzerinde bulunduğu için. Buradan mor çemberini çizdiğimizde A noktası üzerindeki mor çemberini, yani D1 ve D2 noktasını birleştirdiğimizde A noktası üzerindeki mor çemberini elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi Artık eksen takımı yandaki şekilde düşünülebiliyor arkadaşlar. 15 numaralı slaytımıza baktığınızda bu şekilde bir genelleme yapılabilir hale gelmiş durumda. A ve B noktaları gördüğünüz gibi dairesel kesitin çevresi üzerinde bulunuyor. T burulma momenti ve M bileşke moment, bileşke eğilme moment bu kesite uygulanmış halde. Z ekseni eksi M yönünde, X ekseni kesit normaline paralel alınıyor. Y ise bu iki eksene göre yerleştirilirse A noktasından geçtiği görülebiliyor arkadaşlar. Yani bu eksen takımının yerleştirilmesi nasıl yapılıyor? Bu açıklanmış durumda. Yani ne dedik? Z ekseni eksi M yönünde olacak şekilde, X ekseni kesit normaline paralel olacak şekilde, yani dairesel kesite paralel olacak şekilde, Y eksenine baktığımızda bunların ikisine dik olduğu için A noktasından geçtiği görülebiliyor arkadaşlar. Ve bu eğilme momentlerinden kaynaklanan durumları, normal gerilme ve kayma gerilmesi durumlarını yine 15 numaralı slaytınızda bulunan alt kısımda bulunan iki resimde görebiliyorsunuz. Soldaki resimde eğilme momentlerinden kaynaklanan gerilmeler, sağdaki resimde de burulma momentinden kaynaklanan kayma gerilmelerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. A ve B noktaları üzerinde bunların nasıl gerçekleştiği şematik olarak gösterilmiş durumda. Şimdi A noktasında mor çemberini çizmiştik bir önceki slaytımızda. Burada maksimum kayma gerilmesinin hesabını yaptığımız zaman onun da değeri sigma x eksi sigma y bölü 2'nin karesi artı A noktasındaki kayma gerilmesinin karesi. Bunları karekök içerisinde yazıp değerleri yerine koyduğumuzda sigma x'in daha önceki formüllerden eksi mz bölü iz çarpı a, yani A noktasının y üzerindeki değeri, yani yarıçap değerinde olduğunu biliyoruz. A noktasındaki kayma gerilmesinin değeri de maksimum kayma gerilmesine eşitti. Onun da büyüklüğü neydi? Burulma momenti bölü atalet momenti çarpı rho A, yani rho A da yarıçapa eşitti. Çünkü A noktası yarıçap çevre üzerinde bulunduğu için. Atalet momentimizin büyüklüğü pi çarpı r üzeri 4 bölü 2 idi. IZ'nin büyüklüğü pi çarpı r üzeri 4 bölü 4'tü. Buradan IZ'nin J bölü 2'ye eşit olduğunu görüyoruz. Şimdi bütün bu Bildiğimiz bilinen değerleri formülde yerine koyduğumuzda tau maksimum değerinin, yani maksimum kayma gerilmesi değerinin karekök içerisinde eğilme momentinin karesi artı burulma momentinin karesi bölü atalet momenti çarpı yarıçap olarak hesaplandığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da yine dairesel kesitlerde eğik eğilme ve burulma, yani bileşik yükleme durumunda kullanacağımız bir genel formül, 2 numaralı genel formül olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Sonrasında yapmamız gereken şey neydi? Kriterlere göre bunun kontrolünü gerçekleştirmekti. Von Mises kriterine göre basitleştirmeyi yapacak olursak, Von Mises kriterinin formülünü 17 numaralı slaytınızda verdik zaten. Genel formülün buradaki oluşan eşdeğer normal gerilmenin formülünü verdik. Sonrasında bilinen değerleri yerine koyup işlemi yaptığımızda eşdeğer gerilme değerinin karekök içerisinde sigma x'in x yönündeki normal gerilmenin karesi artı 3 çarpı xz yönündeki kayma gerilmesi değerine eşit olduğunu görüyoruz. Sonrasında bu değerleri yine bir önceki slaytımızda bulduğumuz bu formül üzerinde yerine koyduğumuz zaman, yani sigma x'in değerini yerine yazdığımızda, kayma gerilmesinin değerini yerine yazdığımızda ve işlemleri yaptığımızda eşdeğer normal gerilmenin formülünü elde ediyoruz arkadaşlar. Onun da <clears throat> gösterimi 17 numaralı slaytınızdaki 3 numaralı genel denklemde verilmiş durumda. Karekök içerisinde eğilme momentinin, ya bileşke eğilme momentinin karesi artı 3 bölü 4 çarpı burulma momentinin karesi bölü I çarpı yarıçap değeri. Bu da yine <clears throat> dairesel kesitlerde bileşik yükleme durumunda kullanacağımız 3. Genel denklem olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu tip durumlarda hesaplamayı yaparken dikkat etmemiz gereken noktalar var. Öncelikle güç ileten millerde akma kriterleri uygulanmadan önce en kritik kesitin hangisi olduğu veya neresi olduğu belirlenmesi gerekiyor. Sonra 2 numaralı genel denklem kullanılarak maksimum kayma gerilmesi veya 3 numaralı denklem kullanılarak eşdeğer maksimum gerilme hesaplanıp bunların soruda verilen veya bize verilen emniyet, normal emniyet gerilmesi veya kayma emniyet gerilmesiyle karşılaştırılmasını yapılarak kullanacağımız malzemenin veya elemanın bu duruma dayanıp dayanamayacağını belirleyebiliyoruz arkadaşlar. 2 veya 3, 2 ve 3 denklemlerinin uygulanabilmesi için de kesitte çeki veya bası kuvvetinin bulunmaması gerekiyor arkadaşlar.
Aslına bakarsanız kritik noktaya, yani bu belirleyeceğimiz kritik nokta üzerinde etkisi bulunmayacağı için kesme kuvvetinin olması pek önemli olmuyor. Sadece çekme ve basma kuvvetinin bulunmaması gerekiyor arkadaşlar. Yine 2 ve 3 denklemleri, yani bu bulduğumuz genel denklemler tek eğilme momenti ve burulma momenti içinde uygulanabiliyor arkadaşlar. Yani bileşke durumu bulunmaksızın yine bu denklemleri kullanıp hesaplamaları yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu elde ettiğimiz genel formüllerin kullanımını gerçekleştirmek ve konuyu daha iyi anlayabilmek için bir örnek soru çözeceğiz. Örneğimizde deniliyor ki 44 cm çapında içi dolu alüminyumdan imal edilmiş AB miline, bu şekilde gördüğünüz mile rigid DC anahtarı takılmış arkadaşlar. Bir anahtarla bunun üzerine bir yük uygulanıyor. C ucundan artı Y ekseni yönünde burada resim üzerinde gördüğünüz gibi bir P kuvveti uygulanmış. Ve Z ekseni yönünde de yine C ucundan bir F kuvveti uygulanmış. P kuvvetinin büyüklüğü 3 kilonewtonmuş. F kuvvetinin büyüklüğü de 4 kilonewtonmuş. Şimdi bu uygulanan kuvvetler neticesinde borunun emniyet kontrolünü Tresca kriterine göre yapmamız isteniyor. Emniyet gerilmesi 80, kayma emniyet gerilmesi 80 megapascal ve normal emniyet gerilmesi de 160 megapascal olarak verilmiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle yapmamız gereken neydi? En kritik kesitin bulunmasıydı. Burada en kritik kesitimiz mil bir noktaya sabitlendiği için, B noktasından sabitlendiği için ankastre kesitimiz oluyor. Ankastre kesiti en kritik kesit olarak belirledikten sonra bu kesit üzerinde oluşan moment diyagramlarını çizerek durumu daha iyi anlayabiliyoruz arkadaşlar. Anahtar, bu milin üzerinde bulunan anahtar P kuvveti neticesinde bir burulma momenti, yani kırmızı renkle gösterilen burulma momentini ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Bu moment diyagramlarında 19 numaralı slaytınızda görebilirsiniz. Ankastre kesit üzerinde oluşan moment diyagramlarını. Ne dedik? Anahtarın uyguladığı P kuvveti neticesinde AB mili üzerinde bir burulma momenti oluşuyor. O da kırmızı renkli T okuyla gösterilmiş durumda. Ve yine uygulanan kuvvetler neticesinde burada üç farklı renkte gösterilen eğilme momentleri ortaya çıkmış durumda. Mavi ve kırmızı renkli olanlar Z ve Y yönünde uygulanan eğilme momentleri. Kırmızı renkte gösterilen de bu ikisinin bileşkesi olan Bileşke eğilme moment. Ve sonuçta ortaya çıkan durumda 3 numaralı dairesel kesit üzerinde üstten baktığımızda görülen moment diyagramı arkadaşlar. A ve B noktalarını görüyorsunuz. Bu dairesel kesit üzerinde ki çevresel konumda bulunan iki nokta. Yani maksimum ve minimum gerilme değerlerinin oluşacağı noktalar. Y ve Z eksenleri yerleştirilmiş durumda. P kuvveti neticesinde oluşan burulma momenti yani T ve eğilme momentlerinin bileşkesi olan M bileşke moment bu diyagram üzerinde gösterilmiş durumda. Şimdi bunların değerlerini hesapladığımızda burulma momentinin değeri neydi? Uygulanan P kuvveti çarpı onun uygulandığı merkeze olan uzaklığı, yani anahtarın uzunluğuna eşit o da. Kuvvetimizin büyüklüğü 3 kilonewton'du. Çarpı 1 metre 3 kilonewton metre, yani 300 kilonewton milimetre oluyor çevirmeyi yaptığımızda. MZ, Z eksenindeki eğilme momentine baktığımızda onun da büyüklüğü eksi P çarpı 100, yani anahtarın bu ankastreye olan uzaklığı, yani 100 milimetre. Bunu da yerine koyduğumuzda kuvvetimizin büyüklüğü eksi 3'tü. Çarpı 100 hesapladığımızda eksi 300 kilonewton milimetre oluyor. Burada Y yönündeki, Y eksenindeki eğilme momentinin büyüklüğünü hesapladığımızda o da neye eşit? Anahtara C noktasından uygulanan F kuvvetinin yine ankastreye olan uzaklığı, yani 100 milimetreye eşit. Eksi 4 çarpı 100'den Y yönündeki eğilme momentinin büyüklüğü de eksi 400 kilonewton milimetre çıkıyor. Buradan bileşke momenti hesaplayabiliyoruz arkadaşlar. Bileşke momentin büyüklüğü neydi? Karekök içerisinde MZ'nin karesi artı MY'nin karesiydi. Buradan 3, 4, 5 kuralını uyguladığımızda 300'ün karesi artı 400'ün karesi, bunların karekök içerisinde aldığımızda bileşke momentin büyüklüğü de 500 kilonewton milimetre olarak hesaplanabiliyor arkadaşlar. Bu ankastre kesitte F ve P'nin kesme gerilmesi oluşturduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve bu kesme gerilmesinin etkisinin merkezde maksimum, çevre noktalarda ise sıfır olduğu anlaşılıyor. Yine tam tersi şekilde oluşan momentlerin etkisi de merkezde sıfır, çevre noktalarında ise maksimum ve daha büyük değerlere sahip oluyor arkadaşlar. Buradan da çevre noktaların daha kritik bir konumda olduğunu anlıyoruz.
Ve bir önceki slaytımızda söylediğimiz gibi F ve P kuvvetlerinin kesme etkisi bu durumda göz önüne alınmıyor arkadaşlar. Sonrasında hesapladığımız değerlere dayanarak kontrollerimizi yapıyoruz. İki farklı kritere göre kontrolü uyguladığımızda, Tresca kriterine göre hesaplamayı yaptığımızda maksimum kayma gerilmesinin değeri burada verilen formül üzerinde yerine koyduğumuzda 500 çarpı 10 üzeri 3, bunları kilonewton'u Newton'a çeviriyoruz. Onun karesi artı 300 çarpı 10 üzeri 3'ün karesi, bunların karekök içerisinde yazıyoruz. Bölü atalet momenti pi çarpı 20 üzeri 4, yani çap değeri, milimizin çap değeri bölü 2 çarpı pardon yarıçap değeri bölü 2 çarpı yarıçap değerimiz. Buradan maksimum kayma gerilmesi değerimiz 46,4 megapascal oluyor. Buradaki maksimum kayma gerilmesi değerimiz emniyet kayma gerilmesinden küçük olduğu için, çünkü bunun değeri neydi? 80 megapascal'dı. Borunun emniyetli olduğunu söylüyoruz. Von Mises kriterine göre değerlendirme yaptığımızda burada da eşdeğer normal gerilmenin değerini hesaplamamız gerekiyordu. Onun da formülü verilmiş durumda. Karekök içerisinde bileşke momentin karesi artı 3 bölü 4 çarpı burulma momentinin karesi bölü I çarpı R idi. Bütün değerleri biliyoruz zaten. Bunları yerine koyduğumuzda maksimum pardon normal eşdeğer gerilme değerinin 89,6 megapascal olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Bunu da soruda verilen emniyet gerilmesi değeriyle, yani 160 megapascal'la karşılaştırdığımızda değerinin ondan küçük olduğunu görüyoruz. Böylece borumuz bu uygulanan kuvvetlere ve yüklere dayanabilir. Bu durumdan herhangi bir zarar görmeyeceğini, emniyetli kalacağını söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki dersimizde de güç ileten millerin hesabını anlatıp dersimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.